Her seçim öncesi sokak röportajları yapılır malum. Fakat bu seçimler öncesi sosyal medya kanalları aracılığıyla yapılan sokak röportajları iyice çığırından çıktı. Bu röportajlarda neden marjinal kişilerin öne çıkarıldığını Yasemin Işık araştırdı.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Dur, o mikrofonu sen aldın mı vermiyorum. Dur. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı söyle.
Hani o oraya çeker, bu buraya çeker. Şimdi abim gidişat. Bak ama abi.
Bu tarz röportajları hepiniz görmüşsünüzdür. Yaklaşan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilleri seçimleri için kamuoyunun nabzını yoklamak isteyenler sokağa iniyor. Halkla röportaj yapıyor.
Nerede yaşayacağız?
İşte terörist olmasan bile konuşmazsın.
Ancak bir kesim var ki bu röportajları yaparken hep marjinal görüşleri seçiyor.
Kalbini durduruyorum ben.
Öyle iki tane adam bulmuşsun ki.
Ben bekliyorum.
Ne diyebilir bunlar ya?
Liderlere nefret dolu sözler, hakaretler havada uçuşuyor.
Kırgızın yalancının, sahtekarın biri. Bir insan insanları ayrıştırır mı?
Sosyal medyada kamuoyunun tepkisini çeken böyle sayısız sokak röportajı videosu var. Peki neden böyle kişilerden görüş alınıyor?
Sorma.
Öyle bir şey yok.
İhtiyarlara sor, ihtiyarlara.
Neredeyse bütün amaç niceliğe, yani ne kadar izlendik, ne kadar like aldık, ilgi çekti mi yaptıklarımız. Yani içeriğinin önemi olmaksızın daha çok sayıda kişiye ulaşıp ulaşmadığını genelde dert ediyorlar. Gündelik hayatta çok da sık karşılaşmayacağımız kişilere uzatılan mikrofonların cevaplarını dinlemeye mecbur bırakıldığımız zamanlar çok kafa karıştırıcı. Fakat bunun arkasında hani güdüye bakmamız lazım. Oradaki motivasyon dikkat çekmek. Orada insanlar öne çıkmak, burada bir şey oluyor galiba diye bir kalabalık etkisi yaratabilmek için olabildiğince tuhaflıklara başvurabiliyorlar.
Yapılan onca röportaj arasından istenenin yayınlanıp istenmeyenin yayınlanmaması aslında bir yönlendirme ve manipülasyon. Zira sosyal medya fenomenleri basın çalışanlarının taşıdığı kurumsal ve bireysel sorumluluğu yerine getirmiyor. Tabii bu hareketlerin bir de hukuki boyutu var. Hukuk sistemimizde bir kişinin onur, şeref ve saygınlığına saldırı içeren ifadeler suç olarak nitelendiriliyor.
Cumhurbaşkanlığına hakaret suçu başlığı altında devlete karşı işlenen suçlar başlığında düzenlenmiş ve bu suçun cezası normal hakaret suçunun cezasından çok daha fazladır. Şöyle ki 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılmaktadır. Cumhurbaşkanına yapılan hakaretten bahsetmek gerekirse. Ancak diğer şahıslara, kişilere yapılan hakaretlerde Türk Ceza Kanunu'nun 125. maddesi bu konuyu ele almaktadır ve burada 3 aydan 2 yıla kadar hapis ve adli para cezası ile cezalandırılmaktadır.